Aman İbrikçi dikkat. Sabri Bey'le karşılaşmayalım.
Aman abi. Bunların kedileri bile tehlikeli.
Ya.
Gördüler galiba, biri bakıyordu perdenin arkasından.
Eyvah eyvah. Çağır şu asansörü İbrikçi. Bu ne ya? Evimize hırsız gibi giriyoruz ya.
Hoş geldin evladım. Davulcu musun sen? Gel bahşişini vereyim.
Efendim bizi tanımadınız mı? Kiracılarınız 6 numara. Saygılar.
Ne davulcusu anneciğim, Cenap Beyler.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Kusurumuza bakmayın efendim. Malum herkesi birbirine karıştırıyor. Alzheimer.
Ne kusuru Sabriciğim, rica ederim. Biliyoruz annemiz Alzheimer.
Alzheimer değil efendim. Duyduğunuz Cenap Bey'in dediği gibi Alzheimer.
Neyse şimdi efendim. Konu o değil. Tutmayalım ayakta. İşleri var herhalde. Resim yapıyorlar.
Hadi canım, bu saatte de mi resim?
Her akşam gel çal kapıda. Aferin. Bahşişin benden evladım.
Sağ olun efendim. Çalarız.
Davul çalmıyor onlar anneciğim. Resim yapıyorlar, resim. Çıplak.
Hadi efendim, ne isterlerse onu yaparlar ha. Girelim. İyi geceler efendim.